Bugün gece vakti kamp yapmaya gittiğimiz bir oyun oynuyoruz ve sonra başımıza çok kötü bir şeyler geliyor. Galiba öleceğiz. Hazır olun. Oyunumuzun ismi Camping Trip, yani kamp yolculuğu. Başlamadan önce like atıp abone olmayı da unutmayın. Yorumlarda oyun tavsiyelerinde bulunabilirsiniz. Evet, geldik galiba. Sigara içmeyin. Niye
Ekranda kocaman göz çıkıyor ya. İyi.
Bak anlamında herhalde iğrenç olmuş. Sigara içmeyin işareti. Sanki herhangi birini durdurabilirmiş gibi. Oo, ne kadar anarşist bir çocuk. Vahşi hayvan işareti. Umarım hiç ayıya denk gelmem. Bunu daha ayı sanıyorum, kamp yapmaya geliyorum. Ben nasıl bir salaksam artık gerçekten. Sen otur evinde belgesel izle. Ne bileyim, ya da komple ilkokuldan başla hatta. Ne belgeseli ya? Hayat bilgisi dersini falan gör tekrar. O neydi, bir yürüme sesi geldi. Ayrıca neden bu keçi domuzumsu yaratığın üstüne kırmızı bir bez parçası atılmış? Zavallı şey, sana ne oldu? Ha, burası ısırılmış. Nasıl bir hayvansa artık böyle bir ısırık almış.
Benim rızkım bu kadar. Eyvallah.
Bu da ne? İki tane ok var. Kamp alanı sol tarafta ve avcı bilmem nesi de ileride. Okey, ben kamp alanına gidiyorum. Avcı bir şeyleri beni ilgilendirmiyor. Arkadaşlarım benden önce gelmişler. En sevdiğim arkadaşım Kocaman Dudak ve Kocaman Dudak 2. <laughs>
Çok mu komik?
Evet Kocaman Dudak, sendeyiz. Bro, sonunda seni görme çok sevindim. Bizi ektiğini sanmıştım bir anlığına ama geleceğini de biliyordum. O nasıl oluyor? İkisini birden nasıl aynı anda yaşıyor olabilirsin? Arkadaşımız Dudak 1 şizofren çıktı arkadaşlar.
Tabii ikinizi beklettiğim için üzgünüm.
Trafikte kaldım birazcık da bana birkaç saate mal oldu. Ama eninde sonunda geldim işte.
Sıkıntı yok adamım. Böyle şeyler yaşanır. Ben ve Jane ormanda birazcık gezintiye çıktık ve birazcık marshmallow kızartmak üzereydik. Harika. Yardım edebileceğim bir şey var mı? Eğer istiyorsan birkaç tane dal alabilirsin ateş için ve o sırada biz de diğer şeyleri hazırlarız. Kulağa güzel geliyor. Hemen gelirim. Çadırımız bu. Ama nedense dışarıda uyuyoruz. Garip işler. Aha, dal ver ver. Yani şuradan kıçını kaldırıp gelip şunları toplayamıyorsun ya. Kaç tane dal gerekiyor oğlum bu ateş için ya? Ne yapacağız? Hey Dudak bir, benden istediğin dalları topladım. Bak elimle kocaman böyle diye böyle koydum. İşte be, benim topladığım dallar sayesinde yaktığımız ateş. Adamım, marshmallowlar çok lezzetliydi. Hay ben böyle işin. Havaya bak. Çoktan güneş batmış. Tamamen kararmadan önce çadırı bir kere daha kontrol etmeliyim. Hay ben böyle işin. Benimkini ben arabada unuttum lan. O zaman acele edip hemen gidip almalısın eğer uyuyabilmek istiyorsan. El feneri ister misin? Benimki var bende ama sağ ol. Hemen gideyim. Bu Süper Mario'ya benzeyen abi ne yapıyor acaba? Hey merhaba. Günün bu saatinde burada ne yapıyorsun böyle? Nah, sadece arabama gidip geç olmadan bir şey alacaktım. Yani bir kampçısın. O zaman dikkatli olmalısın. Bunu neyin yaptığını bilmiyorum ama bu ormanlıkta vahşi bir hayvan olabilir. Garip herhangi bir şey görürsen ya da duyarsan hemen avcı kulübesine gelebilirsin. Yolun hemen ilerisinde. Kampa ulaşmadan önce. Orada çalışıyorum. Teşekkürler, aklımda tutarım. İyi günler. Sana da dostum. Güvenli kamplar. Avcı kulübesinde çalışıyorum nasıl bir şey lan? Maaşlı çalışan mısın oğlum sen? Ne yapıyorsun avcı kulübesinde? Nasıl bir çalışma olabilir bu? Avcılık hobi gibi bir şey değil mi? Meslek mi? Neyse bilmiyorum. Kafam karışık. Ben arabama giderim arkadaş. Ben arabama giderim.
Dönünce de arkadaşlarımı ölü bulurum. Bu bir kere klişe kamp korku filmi oyunu senaryosudur.
Aldın mı? Evet, ben çadırımı alana kadar güneş yok oldu arkadaşlar. Evrenden silindi gördüğünüz gibi. Bu ne oğlum? Ya nasıl bu kadar kararmış olabilir ya? Ya yapımcı yapacağın oyunun ya. Ananı satayım, bu ne? Lan bir insan bir haber verir, bir şey olur ya. Baya geliyor peşimden geyik kafa. Gel gel. Arkadaş ben avcı zımbırtısına giderim arkadaş. Yani şu an bu geyik şeysine hiç güvenmiyorum çünkü de. Ah, kanlı bir tüfek, galiba avcı da vefat eylemiş. Gerçi arkadaşlarımın yaşayıp yaşamadığını henüz bilmiyorum ama öldüklerinin %90 falan eminim abi. Ateş edebiliyor muyum? Yok, sadece yanımda taşıyorum tüfeği şu an ama. Hadi hayırlısı ya. Dostlarım, buralarda bir yaratık var. Aa, çoktan öğrenmişsiniz. Lanet olsun, hemen buradan çıkmalıyım. Abi geyik kafaya ne oldu? Avcıyla arkadaşlarımı öldürdü, beni bıraktı, gidiyorum. Silahım doldu bedavadan. Oh mis. Aa, geliyor lan. Abi vuramıyorum ki, hiçbir şey yapamıyorum ki. Neyse gidiyorum ben ya. Aha vurdum. Son anda bir vurma mekaniği geldi, ben de onu kullandım. İyi son. Seni avlayan yaratığı öldürdün. Arkadaşların hala ölü ama en azından artık daha fazla kimseyi incitemez.
Arkadaşlarıma bulaşanın sonu olurum.
Şimdi tekrardan çadırımı aldım. Bu sefer direkt arkadaşlarımın yanına gideceğim. Belki onlar hala yaşıyor olurlar. Hiç sanmıyorum ama. Bak orada durdu. Niye? Çünkü henüz arkadaşlarımı yemedi. Ve yemiş. Oğlum ne ara öldünüz? Adam daha benim peşimde ya. Bence var ya bunlar birbirlerini öldürmüşler burada. Doğal son. Arabana bindin ve kamp alanından uzaklaştın. Gördüğün her şeyi polise şikayet ettin fakat arkadaşların parçalarına ayrılmış vücudu dışında bir şey bulamadılar. Evet, şimdi çadır aldım, bu sefer yaratığa kafa atacağım ve direkt öleceğim. Şöyle ortaya çıktığını görmek istiyorum. Ha, direkt kenardan çıkıyor. Merhaba. Ah, kafamı yedi. Kötü son. Kamp yolculuğunda vahşi bir hayvan tarafından öldürüldüğün varsayılıyor. Kalıntıların haftalar sonra bulundu. İşte bu yüzden gece kamp yapmayın. Gündüz yapın. Yani kampın olayı birazcık çadır kurup geceyi dışarıda geçirmek ama siz gündüz gidin, çadırı kurun. Öğleden sonra geri eve dönün. Çadırda geri toplayın.